Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından ülke genelinde gerçekleştirilen Anadoluyuz Biz projesi çerçevesinde Isparta'dan 45 gönüllü öğrenci Sakarya'ya geldi. Karasu'da doğal güzellikleri gezen öğrenciler Doğa Günü etkinliğinde ilçe sahilinde çevre temizliği yaptı.
Gençlik Spor Bakanlığımızın Anadoluyuz Biz projesi kapsamında Isparta ilimizde 41 tane artı gençlik liderlerimizle beraber 5 misafirimizi Karasu'muzda ağırladık. Kendileri burada bir etkinlik yaptılar. Çevre temizliği etkinliği yaptılar. Çevre bilincini oluşturmak açısından önemli olan tabii çevreyi kirletmemek, çöplerimizi sahillerimize, kumsallarımıza atmamak. Ama tabii ki atılan çöplerimizi de burada gençlerimiz topladılar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Isparta'dan gelen gençlerimiz Sakarya'ya gelerek başka insanların gönüllerine dokunuyorlar, yüreklerine dokunuyorlar. Hem de buraya gelmişken kültürel tarihi yerlerini gezmiş oluyorlar ve onlara birçok yönden avantajlı bir geri dönüş oluyor. Bakanlığımız da sağ olsun gençlerimize böylesine faydalı, güzel bir avantaj sağlamış oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Çöplerin önünde açacak. Projeyi bakanlığımız bize fırsat olarak verdi. Biz de değerlendirdik. Bizim yaşımızdaki ve ilerideki yani büyüklerimiz için tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli. Yani çevreye nasıl bakılıyor, nasıl temizleniyor. Yani küçüklerimize örnek olmak için bu değerlendirmeye katılmak istedik.